Hayırlı işler Arif Usta.
Güle güle. Alo. Ah kızım erken mi bitti dersin?
Yok ya, ne ders bitiyor ne ödev. Kimyacı proje verdi. Bir ton iş. Okuldan sonra Nilaylar'da çalışacağız. Anneme söylersin.
E, Nilay'ı da alıp bize gelseydin.
Ya babacığım, benim takoz bilgisayar çok yavaş. Geç kalmam, merak etme. Hadi ben kaçtım.
Telefonu açık kalsın Şule.
Abi bakalım istersen bu Nilay kimmiş, neyin nesiymiş.
Ha, kafa buluyorsun. Eğlen bakalım. Kız babası, dert babası.
Yok abi yani gerçekten eğer istersen bakarız.
Gerek yok şimdi. Geri geldiğinde abilik yaparsın.
İşte şoförlük, ayakçılık. Yapacağız artık bir şeyler. Yani en fazla iki hafta sürer diye düşünüyorum. Yaman'ın bir güvenini kazanayım. Ama işte bu Kutlu'yu otelden çıkarmak zor olacak galiba. Onun dışarı çıkmasını beklemek gerek. Sonrası malum işte. Felicia'ya karşılık Kutlu.
Bu Kutlu kardeş hiçbir şey bilmiyor değil mi? Yani bu işlere hiç bulaşmamış, hiç anlamamış bu işleri.
Abi çocuk otistikmiş.
Yani masum.
Eva da masum abi. Eva'nın kardeşi de masum.
Bak ben sana bir şey diyeyim. Bir kere masumları bu işin içine çekersen kim haklı kim haksız anlayamazsın. Kardeşini bu işe bulaştırma.
Ya orada dinliyor her şeyi, dinlemesin. Bu adam kim ya? Arif ya, sokakta Ya Kedi değil, kuş değil. Böyle eve alınır mı?
Öylece bırakamazdım Şükran. Askerden yeni gelmiş. Efendi çocuk. Yolunu kaybetmiş işte. Ya benden hatırla. Şule'den önce nasılsam öyle.
Yapamadım.
Ya dur ben bir bakayım, ayıp olmasın çocuğa.
Şule odana git.
Şule, senin yarın sınavın yok mu?
E, ne yapayım, gürültünüzden çalışamadım. Ne oluyor burada?
Ben geleceğim.
Karışma sen her şeye. Arif biraz gelir misin?
Kimle konuşuyordun?
Kendi kendime.
Ben de bazen kendi kendime konuşurum ama yine de anlamadığım oluyor.
Ben de çoğunlukla duymazdan geliyorum.
<laughs> Çok acayipsin. <laughs> Nereden çıktın sen? Adın ne?
Adem.
Adem. Ben de Şule.
Ya orada dinliyor her şeyi, dinlemesin. Bu adam kim ya?
Adem.
Abi. Bir kız geldi. Şurada seni bekliyor.
Kimmiş?
Güzel şeyler düşün. Sırtlan unut. Olanı unut.
E, hocalar araştırma yapın deyince ben de burayı seçtim. Yani bu civardaki insanları sosyokültürel açıdan.
Ne olacak bu okul bitince?
Sosyolog olacağım.
Yani?
Yani <laughs> işte işsiz, güçsüz, parasız. Ha bir de hayatım boyunca hiç zengin olamayacağım. <laughs>
Buraya tek başına gelmeye korkmuyor musun?
Korkmam mı gerekiyordu?
Buralar belli olmaz. İti var, kopuğu var. Ama ben yanındayken onlardan korkma.
Şey, ben aslında bir kızla konuştum. O yüzden burayı merak ettim.
Kimmiş bu kız?
Moldovyalı bir kız. Adı Eva.
Adresi bulduk.
Şey, Yaman Bey, sizin işiniz var galiba. Benim de gitmem gerekiyor zaten.
Sen bilirsin Şule. Telefonun var değil mi sende?
Hı hı.
Seninki neydi?
Şey, yanlış anlamayın. Ben sizi arasam, yani telefonumu kimseye vermiyorum. Prensip meselesi.
Bir saniye. Madem telefonunu vermiyorsun, bunu al.
A, hayatta olmaz.
Bizde usul böyle. Telefonunu vermeyen bayanlara telefon veririm.
Ee, teşekkür ederim. Görüşürüz.
O kızı tanıyorum. Sana anlatırım. İstiyorsan tabii.
Tamam.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.